Arkadaşlar herkese merhaba. onuncu sınıf yazılıya hazırlık sorularıyla devam ediyoruz. Şekildeki dik koordinat sistemine verilen birim çemberde P noktasının ordinatı kök iki bölü ikiymiş. Şimdi ordinat ne demekti? Bakalım buraya hemen. Buranın ordinatı şu y dediğimiz eksen değil miydi? Yani y dediğimiz eksen kök iki bölü ikiye karşılık geliyormuş. O halde ben burayı kök iki bölü iki olarak alabilirim. E burası bir birim çember. Birim çemberin yarıçapı birdir. E, O P uzunluğu da yarıçaptır. O zaman burası da birdir. Ve ben şu alttaki dik üçgenin şu alt kısmına x dedim. E, Pisagor'dan kök iki bölü ikinin karesi artı x kare neye eşitmiş? birin karesi yani bire eşit. Buradan kök ikinin karesi iki yapar. ikinin karesi dört yapar. Artı x kare eşittir bir dedim. Karşı tarafa attım. X kare eşittir dört bölü dört eksi iki bölü dörtten iki bölü dört gelecek. Her tarafın karekökünü al-, aldı. X buradan ne geldi arkadaşlar? Kök iki bölü iki gelmiş oldu. Ancak dikkat etmeniz gereken şey şu. X ekseni sol tarafta negatif değerler aldığı için cevabımız eksi kök iki bölü ikidir.